Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün evimize petek takılıyor. Takan amcam ve babam da kendisine yardım etti. Kaloriferin kurulumunu falan da yaptılar fakat oraları çekemedim. Ee, ben yemek yapmıştım öğlen, akşam. Akşam dedem ve babaannemgili de davet ettik. O yüzden işte yemek hazırladığım için oralarını çekemedim ama yemekleri de size çekmeye çalıştım. İşte ne hazırladım, neler yaptım gibi. Onları da e, detaylı bir şekilde size anlatacağım zaten. Bunun da dediğim gibi çekebildiğim yerlerini çektim. Videoyu sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi börek yapıyorum. Saat on on bir civarıydı herhalde, böyle çayın yanında, e, servis etmek için. Böreğimiz daha önce yufkasını size göstermiştim. Bu sacda arkalı önlü yaptığımız yufka. Yani hazır, buzluktan çıkartıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi katla-, katlamıştım, hatta videosu da vardı. İçine ne ekledim? iki su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir maden suyu, e, çok az bir tuz ve kabartma tozu ekledim. Bu kadar arkadaşlar. Onu karıştırıp her katına sürüyorsunuz su böreği gibi. Arasına da istediğinizi koyabilirsiniz. Ben kaşar peynir ve süzme peynir koydum. Ee, tekrardan üst katını da aynı şekilde yapıyorsunuz. Tekrardan üstünü, en üst katını, yani yumurta kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz ama kalan sostan da ilave edince bu şekilde gördüğünüz gibi güzelce kızarıyor.
Ee, ben altını dört, üstünü dört kat yaptım. O yüzden biraz ince oldu ama, e, siz tabii daha çok yapabilirsiniz. Fırında pişirdim. iki yüz yirmi derecede on beş yirmi dakikada pişti arkadaşlar fanlıda. Burada da öğlen yemeği hazırlıyoruz. Öğlen yemeği için ben patates kızartıyorum. Yanında saç kavurma ve, e, onun yanında da ciğer, e, yapıyoruz. Ben saç kavurma için malzemeler hazırladım. İşte bir baş böyle büyük bir soğan, kuru soğan, iki adet, ım, yeşil biber, bir tane, bir adet, e, domates doğradım soyup güzelce. Burada da dışarıda sacda pişiriyoruz. Bu köşede gördüğünüz ciğer arkadaşlar. Ee, ikisini aynı şekilde yapıyoruz. Yani biz Kurban Bayramı'nda da bu şekilde yaparız. İkisini aynı şeyde, onu köşesinde pişiririz. Aynı onun gibi, e, yapıyoruz. İçinde gördüğünüz beyazlıklar da, e, iç yağ. Bu, e, kurbanda içinden çıkan yağlar var ya, onlardan ilave ettik. Baharat olarak tuz, kırmızı toz biber, pul biber, işte kimyon, karabiber. Siz artık ne eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Bu arada ben sarımsak da doğradım bayağı. Onu söylemeyi unuttum. Tabii sarımsaksız olmaz. Ee, bunu bu şekilde kavurduktan sonra yağ ile böyle baharatlarla, işte soğan, biberle kavurunca da en sonuna domatesi ilave ediyoruz ve yumuşak olması için işte domates de biraz kavrulunca çok az bir su koyup kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Yani çok da bir, e, anlatacak yeri yok, bu kadardı. Dediğim gibi yanında da patates kızartıyorum. Bununla yani gidebilecek bir yemek olarak patates düşündük yanına. Bir de orada ciğer var. Ciğerde de sadece tuz ve pul biber var arkadaşlar. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, akşam yemeği için de dışarıda burada gördüğünüz gibi mangal yapıyoruz. Poşette gösterdiğim gibi patlıcan, biber, e, ve sarımsak közleyeceğiz. Köz patlıcan salatası için. Burada da tavuğu, bir buçuk tavuk kullandık biz. Güzelce doğradık, baharatladık. Baharatlar pul biber, miktarını siz ayarlayabilirsiniz bu arada. Pul biber, kimyon, karabiber, e, kırmızı toz biber ve tuz ilave ettik. Ve bizde et baharatı vardı. Bu mangallarda falan kullanmak için. E, ondan da koydum. Ama dediğim gibi siz miktarını ayarlayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi patlıcanı, biberi ve sarımsağı közlüyorum. Normal köz salatası, yani köz patlıcan salatası yapıyorum. İçine bunlar dışında ne ekliyorum? Bunları doğradıktan sonra sadece küçük bir kuru soğan ve, e, domates doğruyorum arkadaşlar. Yeşillik ilave etmiyorum. Biz, e, sevmeyiz. Sadece dediğim gibi patlıcan, biber, sarımsak, domates ve soğan. Bu marul, maydanoz falan içine girince tadı biraz değişiyor. Yani bizim istediğimiz gibi olmuyor açıkçası. Burada da gördüğünüz gibi iki, iki mangal bu telden oldu. Bunu bayağı bir uzun uzun pişirdik. Şu an akşam, akşama doğru saat altı yedi civarıydı buna başladığımızda. Sonra böyle tekli pişirmeye başladık. İlk başta ikili pişirecektik ama olmadı. Şey küçük olduğu için.
O şekilde bunun yanında da işte içecekler, tekrardan salata, üzüm gibi, e, şeyler koyduk. O şekilde. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Bu görüntüde ertesi gün işte temizleyip düzenlerken çekmek istedim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.